Selam arkadaşlar, merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Beni sorarsanız gayet iyiyim. Bugün neredeyim? Bugün bir tane arkadaşımın bağ evine geldim. Bana rica etti. Gidip bir bakmamı istedi. Ben de bakmaya geldim. Gerçekten her şey birbirine girmiş şu anda burada. Yani kaç yıldır, hemen hemen 10 yıl galiba oldu böyle bu halde. Benim yapacağım hiçbir şey yok. Ve sadece şu anda içinde yürümekte bile zorlanıyorum arkadaşlar. Sanki kendimi uçsuz bucaksız bir ormanda gibi hissettim. Tabii senelerdir açılmadı. Benim arkadaşım burada değil. Yurt dışında. Bakıp bir göz kulak olmamı istedi ama benim yapabileceğim hiçbir şey yok burada. Çünkü şöyle bakarsanız çok karma karışık, her şey birbirine girmiş. Ağaçlar keza öyle. İnsan burada yürümeye bile korkuyor arkadaşlar. Ben sadece şöyle üstten falan bakıp gideceğim. Bahçesi iki bölümden oluşuyor. Hemen şuradan gidelim bakalım. İnşallah herhangi bir şey yoktur. Hiç böyle bir bahçeyle karşılaşacağımı düşünmemiştim. Şöyle arkadaşlar. İnebilir miyim burada? Onu da bilmiyorum. İnşallah bir hayvan falan yoktur. Çünkü yıllardır bomboş burası. Dediğim gibi her şey birbirine girmiş şu anda. Ağaçlar göklere yükselmiş. Bismillah. Yok. Benim girebileceğim bir yer yok. Bakın arkadaşlar, gerçekten girebileceğim bir yer yok burada. Bu ne ya? Bu ne ya? Ve bir sürü arı var burada. Benim hemen burada çıkmam lazım gerçekten.
Harabe gibi bir yer olmuş. Öbür bölüme hiç girilmiyor. En azından buradan biraz girilebiliyor. Of. Zeytinlere baksanız arkadaşlar, çok güzel de zeytini olmuş buranın. Küçük küçük ama baksanıza. Ve kocaman bir ağaç dolu zeytin. Kedicik, sen ne yapıyorsun burada? Hayvanlar burayı mesken tutmuş. Şunda da zeytin var. Baya baya bir zeytini var. Sanki şehir içi değil de bir dağın başındayım. Kimsesiz, uçsuz bucaksız bir yer gibi. Gerçekten öyle arkadaşlar. Altı komple taş buranın. Bu ağaçlar nasıl burada yetişiyor? Allah'ın hikmeti bakın. Sadece çok az toprakla ağaçlar tutunmuş ama buranın altı komple taş. Yok arkadaşlar, ben burada çıkayım. Her şeye rağmen ne olur ne olmaz. Çünkü burada arılar, hayvanlar yuva yapmış. Koskocaman bir keçi boynuzu hemen evin ön tarafında. Defne ağacı, üzümler hepsi birbirine karışmış. Bakın üzüm ağacı ta nerelere kadar geçmiş. Büyüklerimiz ne diyor? Bakarsan bağ olur, bakmasan dağ olur işte. Yani benim komşuma yapabileceğim hiçbir şey yok burada maalesef. Hiçbir şey yok.
Evet dostlar. Benim buradan çıkmam lazım. Gerçekten benim yapabileceğim bir şey yok burada. Konuşurum kendisiyle. Mutlaka bir çaresini bulur bence. Ya da böyle kendi haline bırakır gelesiye kadar. Yardımcı olabilseydim çok güzel olurdu ama benim yardım edeceğim hiçbir şey yok burada arkadaşlar. Neyse, yolcu yoluna devam. Ben gider. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın ve güzel kalın dostlar.